Bu nefes kesici animasyon, Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'in gizemli atmosferine heyecan verici bir yolculuk sunuyor. Juno uzay aracının JunoCam kamerası ve mikrodalga radyometresi tarafından yakalanan verilerle hazırlanan bu animasyon, Jüpiter'in güney yarımküresindeki bulut tepelerinden başlayıp, büyük kırmızı lekenin derinliklerine kadar uzanan bir keşif sunuyor. Yolculuğumuza Güney Jüpiter bulutlarının yaklaşık üç bin kilometre yukarısında başlıyoruz. Soldaki göstergeyi takip ederek irtifamızın düştüğünü ve atmosferin derinliklerine doğru ilerlediğimizi görebiliyoruz. Sıcaklık arttıkça, Jüpiter'in en ikonik özelliklerinden biri olan büyük kırmızı lekenin devasa girdabına ulaşıyoruz. Juno verileri, bu fırtına sisteminin Güneş sistemindeki en büyük fırtına olduğunu ve Jüpiter'in atmosferinin üç yüz kilometre kadar derinliklerine kadar uzandığını gösteriyor. Bu derinlik, Dünya okyanuslarının en derin noktasından bile yirmi yedi kat daha fazla. Ancak endişelenmeyin, bu dalışımız geçici. Juno uzay aracı, atmosferin gizemlerini keşfettikten sonra tekrar yukarı çıkarak yolculuğuna devam edecek. Bu eşsiz animasyon, Jüpiter'in büyüleyici atmosferine dair büyüleyici bir bakış açısı sunarak, Güneş sisteminin bu dev gaz devinin gizemlerini anlamamıza yardımcı oluyor.